Don't stop. Don't stop.
Herkese merhabalar. yirmi Kasım haftası üç yüzde üç listesine hoş geldiniz. Daha önceki haftalara istinaden oldukça yüksek sayıda kağıdımız vardı elimizde. Bu kağıtları gitgide azaltmaya başlamıştım. Bu hafta yeni bir kağıt içeriye almıyorum. Market koşulları dolayısıyla daha ziyade eldeki kağıtların değerlendirilmesi ve onların azaltılması üzerine fokuslanıp önümüzdeki haftaya doğru oranları biraz değiştirmeye çalışıyorum. Ekranda S and P beş yüzü görüyoruz. S and P beş yüzün hattında dikkat ederseniz daha önceki birinci temasımızın olduğu yer, ikinci temasımızın olduğu yer. Burada bir üçgen oluşuyordu. Buradan yukarıya gitmesini beklediğimi söylemiştim. Görüldüğü üzere aşağıya doğru gitmeye başlamış. Normal şartlarda daha önceden yayınlarda öğrendiğimiz ölçülebilir yüksekliği alıp aşağıya doğru koyduğumda bu hattın da altına doğru geleceğini gösteriyor ki böyle bir durumda çok daha farklı bir senaryo gündeme gelecek. İlerleyen günlerde buraya tutunup tutunamayacağı gerçekten çok büyük bir önem taşıyor. Aşağıya doğru bırakması durumunda, e, özellikle şuradaki bölgenin destek olamayacağı gibi bir düşünceye sahibim. Her ne kadar burası tam denk geliyor olsa da senaryom pek parlak değil. <laughs> Dolayısıyla henüz daha o kısımlarını düşünmek istemiyorum. En azından şuralarını bırakmadığımız sürece. Cuma günkü sıcaklık haritamıza baktığımızda kızarmaya başlamış ekranlar görüyoruz. Arada düşüş oranı az olan yeşilleri görüyorsunuz. Kırmızılardan açık kırmızılar daha fazla düşmüş. Koyu kırmızılarsa daha az düşmüş şeklinde. Sektörler, endüstriler diye baktığımız zaman görüntü itibariyle özellikle ayrım yapabileceğimiz bir sektör görünmüyor. Hemen hemen hepsinin geri çekildiğini görüyoruz. Haftalık İ M K B yüz listesine baktığımız zaman aşağıya doğru bir kanalımız olduğunu söylemiştim. Kanalımıza istinaden kanalın birinci teması, ikinci teması, üçüncü teması diye baktığımız zaman özellikle şuradaki kısımda aşağıya, yukarıya, aşağıya, buradan yukarıya çıkabilir miyiz diye konuşuyorduk. Çıkamadığımızı gördükten sonra da iki yüz güne kadar geri gelip buradan yukarıya gitmek isteyebileceği üzerine senaryolar kuruyordum. Hatta buranın altına bıraktığı takdirde daha da aşağılara gitmesinin gündeme geldiğini ama ta ki iki yüz gününü bırakın, iki yüz haftalığını bırakıncaya kadar böyle bir şey düşünmediğimi belirtmiştim. Hala aynı senaryo içine gittiğimiz kanısındayım. Bunu ilerleyen günlerde daha detaylı olarak görmemiz mümkün olacak.
Günlük grafiğine baktığım zaman özellikle şuradaki hattı istinaden buradaki aşağıya doğru gelmenin devam ettiğini görüyoruz. Daha önce hatırlarsanız burası bir, burası iki, burası üç diyerekten bu hattı buraya koymuştuk ve dördüncü hattın buralara gelmesini gerektiğini düşündüğümü söylemiştim. Bu hatta istinaden daha henüz bir hareketlenme yok. Sonuçta şu buradaki hattın üzerine çıktığı anda potansiyel olarak burayı vurabilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Seanslık bazda baktığımız zaman gene aynı koşulların dahil olduğunu görüyoruz. Özellikle de şuradaki son iki bara istinaden burayı da baz aldığımızda burada bir kanal oluştuğunu görüyoruz. Aşağıya doğru olan kanalın üste doğru bir kanal oluşumu ki bu da pazartesi günkü seansın yukarıya doğru olması durumunda özellikle şu hattın devreye girebileceğini ve herhangi bir daha pozitif bir durumda buradan çıkabileceğini gösteriyor ki bütün bunlar da gayet güzel senaryolar. Aşağıya doğru bırakması durumunda potansiyel olarak daha bu kanal onaylanmadığı için gene aynı şekilde bu alt kanalın çizgisine doğru, yani şu çizginin olduğu yere doğru gelmesini beklerim. Görüntü itibariyle çok erken davranmakta bir fayda görmüyorum. Özellikle şu anki gidişatta bu senaryo mu gerçekleşecek yoksa aşağıya doğru bırakarak mı devam edecek? En önemli sorulardan biri ki pazartesi sabahı cevabını alacağımız. Geçen haftadan konuştuğumuz Burya şu bölgedeydi konuştuğumuzda gayet güzel bir şekilde yükselmesini tamamlamış görünüyor. Oldukça yüksek seviyelerde şu andaki bulunduğu hat itibariyle devam ediyor görünüyor. Eksen noktaları çerçevesinde, ancak teorik olarak düşünürsek bu bölge tahmin ediyorum ki beş elli seviyesinin olduğu bölgeymiş en üst rakam. Ertesi gün beş elli dahi olsa gayet güzel bir şekilde altı yirmi dörtlerde. Bence eksen noktalarının yakın olduğu noktaları da gördüğümüz zaman, yani şu bölge gibi market koşullarını da gündeme getirdiğimiz zaman kalben dikkatli olmayı istiyorum. Henüz daha oyun bitmiş görünmüyor. Herhangi bir şekilde şu hat içindeki en önemli noktalardan bir tanesi destek noktalarını kaybetmemesi. Bu anlamda herhangi bir şekilde gün içinde dahi şu bölgeyi kaybedecek olursa oyunu bırakmayı düşünüyorum. Pivot noktasının olduğu yer, günlük eksen noktasının dönüş yerleri. Bu çizgilerin verilerini komple hisse grafikten her gün ertesi gün için olan verileri alabiliyorsunuz. Grafiklerde zaten sol tarafta yazıyor gördüğünüz gibi rakamları. Boyner'e baktığımda özellikle şuradaki konuşmamızdan sonra geriye doğru çekilmeye çalışmış. Zaten bu noktada da özellikle bu bölgeyi beklediğimi belirtiyordum. Önemli olan bu bölgeye de tutunup tutunamayacağı ile ilgili olan kısım olduğu için e, özellikle şu hat son derece ilgimi çekiyor. Bu hatta dayanaraktan gün içinde aşağıya doğru kaçar mı diye düşünüyorum. Ama takibimde devam ediyor. Hattın nasıl gittiğiyle doğru orantılı olarak şu anda negatif bir tablo çizse de hala bu alt tarafa güvenmeye çalışıyorum. Her ne kadar aslında bu çizgiyi şuradaki en alt noktalardan çizecek olursak şöyle bir şey oluşuyor ve aşağıya doğru bırakıyor olarak görsem de bence riskli bir oyun.
Oldukça riskli görünüyor ve aşağıya doğru düşüş daha yeni başlamış gibi görünse de özellikle şu trendi kollamaya devam ediyorum. Listeden çıkarmak istemiyorum. En azından şu nokta itibariyle ta ki alt çizgiyi kaybedinceye kadar. Kaybetme ihtimali ufak görünmese de şuradaki çift dip oldukça cesaret verici. Dediğim gibi yani gün içinde buraya bir kere bile temas ettikten sonra aşağıya bırakacak olursa içinde kalmayı planlamıyorum. Ülker aynı şekilde aşağı, daha önceden söylediğim buradaki anahtar noktalarını işaretlemiştim. Omuzları ve baş kısmını burada devamında hala aşağıya doğru gelmeye devam ettiğini görüyorum. iki yüz gününü tutamadığını fark ettim. Son derece can sıkıcı. Sonuçta buradaki bu e, ana hattı olduğu sürece buraya doğru tekrar test edeceğini biliyorum. Fakat buranın altına kaçması durumunda içinde kalmayı planlamıyorum. Aynı zamanda hem alttan gelen trendin bulunduğu yer anlamına geliyor hem de şu bölgeye doğru hala listede tutmaya devam ediyorum. E C B O, E C B O iki yüz günlüğüne tutunmaya çalışıyor görünüyor. Burada anahtar noktalardan bir tanesi aşağıya doğru bırakması durumunda cici olmayacağı kanısındayım. Özellikle de şu hareketi son derece rahatsız edici görünüyor. Buradan aşağıya doğru gelmesi durumunda potansiyel olarak buraya kadar tekrar geri çekilmesiyle karşı karşıya kalırız diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla herhangi bir şekilde iki yüz gününü bıraktığı takdirde oyunun içinde kalmayı planlamıyorum. K T N. K T N gayet güzel bir şekilde yukarıya doğru hamlesini yaptı. Tahmin ediyorum ki buradan sonrasında daha fazlasını şu an için beklemek doğru gelmiyor. Her ne kadar şuradan itibaren yukarıya gideceğini düşünsem de en azından şu hamle için kar elde edilmişken içine kalmayı planlamıyorum artık. Yani tekrar pozisyon almayı planlamıyorum. K L M S N anahtar nokta içeride oluşan bir üçgenimiz var. Bu üçgene istinaden buraya doğru geri çekildiğini görüyorum. Buradan yukarıya doğru gitmesi gündeme gelebilecek koşulda olsa da çok da fazla üzerine değinmek istemiyorum. En azından kağıt azaltma anlamında. Herhangi bir şekilde sekiz günlüğünün üzerine çıkarsa ilgimi çeker. Zaten sekiz günün üzerine çıkamadığı sürece ilgimi çekmeyeceğini daha önce de belirtmiştim. E C Z Y T buradaki kaybı sonucunda aşağıya doğru gelmiş. Kritiklik oranını düşündüğümüzde ve indikatörlerin durumunu düşündüğümüzde gerçekten çok zor bir hamle karar vermek için. Yani buraya tutunup tutunamayacağıyla doğru orantılı olarak. Genel anlamda bakılacak olursa bence buranın üzerine çıkmadıkça şansı yok. Bu da nereden baksanız bir veya iki gün gibi görünüyor. Bu anlamda baktığım zaman şöyle bir kavram gündeme geliyor ki bu durumda da çıkarmak bence yerinde olacak. Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları gayet güzel bir şekilde yukarıya doğru hamlesini yapmış. Alt tarafa doğru tutunmaya devam etmiş. E, hatırlarsanız buradaydı konuştuğumuz zaman gayet güzel bir şekilde başarılı bir hamleyi yapıp geriye doğru gelmiş. Buradaki bütün kriter nokta şu bölgeye tutunup tutunamayacağıyla doğru orantılı. Eğer, eğer herhangi bir şekilde bu bölgeyi geçecek olursa şu ucunu Yukarıya doğru ittirmeyi başaracak olursa o zaman ilgimi çekecek. iki yüz günlüğüne doğru olmak kaydıyla, ama o noktaya kadar çok da fazla ilgimi çekmiyor. Herhangi bir şekilde geri çekilmeden dolayı içinde kalmış olsaydım diyeceğim. Ee, öyle bir durumda bu alt trendi kaybettiği takdirde içinde kalmak istemezdim. I C S'e baktığımda yukarıya doğru gitmeye devam ettiğini görüyorum. Bırakmıyor olması gayet güzel ancak stokastiğin de yukarıya doğru gidiyor olması rahatsız edici. Burası I C S için kritik yer görünüyor. Yukarıya doğru gitmiş olması gayet güzel. Ancak artık şuradaki gördüğünüz barın üzerine çıkması gerektiği kanısındayım. Bunun üzerine çıkamadığı sürece benim için son derece rahatsız edici durumda. Lüks S K. Lüks S K'ye baktığım zaman en önemli noktalardan biri şuradaki hattın üzerine doğru gitmesiydi. Hala üzerine doğru gidemediğini görüyorum. Bu durumda bence bunu çıkarmak yerinde olur. Zira bunun üzerine çıkması ne kadar sürecek bilmiyorum ama şu günlerde olmayacak gibi görünüyor. Ancak şuradaki hattın üzerine doğru çıktığı takdirde iki yüz günün üstüne kadar beklemeyi düşünmüyorum. Sadece aynı gün gelirse şu tür başlıklara dikkat ederim. Ama e, buradaki hareketlenme, yani şunun yukarıya doğru bu boyutta gitmesini bekleyeceğim yer, şu boyutta yukarıya doğru gitmesini bekleyeceğim yer buradaki hattın üzerine çıkabilmesi durumunda geçerli. Böyle bir çıkış gündeme gelmediği sürece e, şu anda düşünmüyorum. Sadece şu hatta istinaden baktığımda ise tahmin ediyorum ki önümüzdeki bir veya iki hafta içinde gündeme gelebilecek bir senaryo gibi geliyor bana. Intema hala bu hattı korumaya devam ediyor. Hala iki yüz günle temas etmemiş olması rahatsız edici. Tahmin ediyorum ki e, ilerleyen günlerde temas edecek. Temastan sonrasında daha ümitli olduğumu söyleyebilirim. E, şu etapta hala listemde durmaya devam ediyor ve devam edecekti. Ee, özellikle bu hatta güvenim yüksek ama son derece tehlikeli olduğu bir noktaya gelmeye başladı. Çünkü iki yüz gün ve alt trendin bölgesini kaçırıyor. Dolayısıyla pazartesi günü şu şekilde bir hamle geldiği takdirde gayet ilgimi çekecek. Ama son derece riskli olduğunu söylemekte fayda var. Zira iki yüz günlüğü eğer korumayı başaramayacak olursa bir alttaki destek noktamız oldukça aşağıda. Yani burası bir nevi kilit nokta haline geliyor benim için. Son olarak Banvit. Banvit artık kırma çabalarını gösteriyor görünüyor. Hala yukarıya aşağıya oynamalar devam ediyor. Şu trendin üzerinde kapatması gerekiyor ki yukarıya doğru gitme imkanımız olsun. Bu trendin üzerine bir iki kere daha böyle deneyebilir. Dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle üzerinde kapattığı anda ilgimi çekecek ve içinde olmak istiyorum kalben.
Bu haftalık benden bu kadar. Hafta içi saatlerimiz değişti. yirmi otuz yirmi bir otuz arası yayınlarımız. Bununla ilgili olarak e, hissebulucu nokta com'da düzenli olarak birçok detayları bulabilirsiniz. Aynı zamanda günün konusunu hep bir gün önceden Facebook'taki HisseBulucu sitesinden doğrudan doğruya konuları belirleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla orada oylarınızı kullanmanızda fayda var. Yaklaşık sekiz çeşit konu söz konusu. Hangisini tercih ediyorsanız onu işaretlemenizi öneririm. Facebook sayfasından bulabilirsiniz. Hepinize neşeli, gülücük dolu bir hafta dilerim. Hoşçakalın.